Yaşlandım mı ben? Hatta yaşlanabiliyor muyum acaba? Sonsuz yaşam nasıl işliyor hala çözebilmiş değilim.
Dandik.
Abi yok, sadece dandik.
Dandik. Bundan sonra benim himaye altındasın. Sana dokunana ben dokunurum. Duydunuz mu? Duydunuz mu dedim. <laughs> Çok iyi.
Sabunum düştü.
Oğlum sen ne yapıyorsun burada?
Oğlum. Sabun düşürmeyin arkadaşlar.
Bugüne kadar kimse benim sabunu almadı.
Hadi hadi hadi. Ah. Bay bay.
Herkes benim
Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Sen çok iyi adam.
B'de düşman var.
Şu ana kadar kimse benim sabunu.
Ah.
Bir düşman kaldı.
Bu hızlı hızlı. Ah.
Lan belamı kim çaldı lan? Allah'ım yarabbim.
Jet.
Hadi hadi hadi.
Abi adamı 90 vurmuşum be, ayıp amına koyayım.
Gel.
Şeyi çalmışsın onu dedim. Bela. Sıkıntı benim kuzuya atarım. Sabunum düştü. Şu ana kadar kimse benim sabunumu almadı. Sen çok iyi insan.